Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Efo ile FreFayır oynayacağız. FreFayır. Silah kavgası oynayacağız. Kaleler olacak. Kalelerle AVM ile Kar 98'e bir tane diğer bir silah daha var. Onunla ne oluyor lan? Yapma Efe, yapma. Hadi şimdi başlayalım. Hadi gir, hazırım de. Ay başla hadi.
12 kişiyle oynuyoruz. Kale savaşı.
Güzel vallahi, hoşuma gitti benim. Ama öyle fena öldürüyorlar ki sinir bomba alıyoruz yani biz burada.
<coughs> Bizim gibi cesurlar olurken.
He de hava hafifletmeye çalışma.
Head there.
Hadi.
Head there. Head there.
Kanka inşallah ayrı gruptayızdır.
İnşallah.
Neredesin?
Sen kaçıncısın?
Biz biriz şu an. Vuruldu mu?
Vurdum seni aynen. Sen karşıdansın.
Ya.
Ananı yukarıdalardı, gördüm, tahmin ettim. AVM aldım.
Gel lan aşağı. Ah be.
Aldım seni.
Kar 98 al.
Kelle atamıyorum ama ben kelle.
Düşman görüldü.
Ah be. Oğlum 7 8 ay öndeyiz öndeyiz öndeyiz.
Aa, adamın kafasını vuruyordum.
Vurdum.
Kafanı ben de sana vurdum.
Hayır vurdum.
Nasıl? Oy eğil eğil, kellemi sıkacak.
Uy.
Düşman görüldü.
Ah be.
Kafana vurdum.
Durum şu an biz öndeyiz. Kar 98 Yusuf.
Eğil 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 eğil. Kelle.
Oğlum vurdum, niye ölmedin?
Ölümsüzüz biz kardeşim. Ama az sonra öleceğim. Adam var orada, sıkacak. <laughs> Aa, ben de öldüm. Dur. Ananın nasıl duvar arkası vurdu? Efo yok şu an. Müsait değil arkadaşlar şu an.
Yusufcan ben AVM aldım.
Bende de var AVM, güzel.
Neredesin? Sen al.
Aa, vurdu.
Üst katta mısın, alt katta mısın?
Yusuf en üst kattayım ben. Aa, vurdun beni.
Aha.
Çakal.
30 öndeyiz hadi. 30 30.
Oğlum biz bir kere kazanamadık ki.
32'ye 30.
<laughs> Adam kendini aşağı attı. Ya.
Tabancaya ihtiyacım var.
Ne yapayım?
Tabancaya ihtiyacım var.
Ne yapabilirim? Oğlum bıraksana dürbünü kardeşim. Ya bizim buraya karşıdan karşıya geçeni sevmiyorum ben.
Alt katta mısın, üst katta mısın?
Alt kattayım, seni vurdum az önce.
Gördüm. Hadi diyorum.
Uy! Cana bak. Oğlum adam yanındaymış.
Bir kişi öldürdüm şu an.
Tabancaya ihtiyacım var.
Kelleni aldım.
Sen miydin o? Seni öldürdüm hatta.
Evet. Hayır. Beni başka biri öldürdü.
Ben karşıdan karşıya geçtim.
Hayır. Ha, oyun bitti ya. Böyle iş mi olur kardeşim ya?
Zafer! Zafer bizimdir. Yenildiniz.
Arkadaşlar bir daha oynuyoruz.
Tekrar oynaya bas.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna girmesini bekliyoruz.
Ne?
Tamam. Hadi bakalım.
Ay.
20 dakika. Arkadaşlar dur, video açmamışım.
Düşürdüm. O hiç ölmedim lan. 2 kişi düşürdüm.
Gene vurdum. Lan çık çık bir.
3 kişi 2'de 2 yapmışım. Ama vuruldum.
6'da 5'iz. Ben o leşi almasam hala 5'lik biz.
Bir sınır. Alt katta mısın, üstte misin? Aa sen benden sınırlısın.
Nasıl ya? Senin kelleni iyi alıyordum ben ya.
Aa üst kattaymışım lan. Alt katta sanıyorum. Yine iniyoruz lan.
Oğlum biz yeniyoruz lan.
Buraya gelsene bir. Bakayım.
Biliyorum aşağıdasın sen şu an.
Sıkıyorum, sıkıyorum. Bitmiyor.
<gasps> Alıyordum ya. Son anda vurdu ya.
Kral geldi yanımdasın.
Abi nasıl? Kaçtı mı yoksa bu? Oha adama bak.
Adam ne?
Ben bunu aldım.
Aa, az daha yanlış ıskaladım. Aa, beni orada vurduğunu düşündüm ama işte. MBZ neydi onun adı?
Mobizen.
<laughs> Öyle adama vurdum.
Uy, iki kişi kellesini aldı. Hadi gelin lan korkak. Geldi. Oğlum sıkmadan adam vurdu.
Uy.
Üst kattayım.
Oğlum nereden vurdu lan beni?
Orada saklan kanka, görüyorum şu an. 26 kanka iyi.
28 oldu.
Aha. Adamın şimdi kellelerini aldı. Yere yatarak vur bak, yere yatarak.
O taktiği biliyorum da gene öldürüyorlar.
Adam
Bak adam kalkmama da izin vermiyor. Oğlum alıyorlar, alacaklar bak. Ama yeniyoruz, yeniyoruz, geçiyoruz.
3200 oğlum daha.
7 dakika oldu oğlum video.
Hadi öl, hadi öl, vuruyorum. Vurdum.
Çıkmıyorlar, çıkmıyorlar. Yukarıda hepsi yukarıda pusmuş. Alamadım ya.
Adam aşağı atladı. 3'te 3 yaptım.
Bak kıskanıyorum artık ya.
4'te 4.
Abi ne oluyor? Iskalamaya başladı. Oğlum her yerden pusuyorlar.
5'te 5. Kanka beni kral dışı yaptılar. Kanka ikinci kata gelsene.
Aa, oyun bitti.
Zafer.
Biz kazandık.
Bak.
Biliyorum. İlk başta o adam var.
Abime kılıç verdi. Adam niye üstüne kıyafet giymiyor?
Ya ben böyle seviyorum karakterimi. Hayırdır lan? 8 dakika oldum oğlum, bunu yüklemesi var. Hadi son bir kere Yusuf'a ver ne olur. Bir şey olmaz ya. Hadi devam. Yusuf'ta sıra.
Yürü.
Efe arkadaşımın kardeşinde. Gel.
Arkadaşlar demirden 2 kere öldüm. Onların hepsini 8 adam öldürdüm.
<laughs> Ben daha çok öldürdüm herhalde.
Yere bak, yere pus. Yerden kalkma. Yere pus.
Evet. Sizi de biraz bekletiyoruz.
Yere pus oraya. Bak yere pus.
Ya öyle de vuruyorlar Efe.
Vuramıyorlar.
Taktiği burada. Ya ıskalıyorum abicim ya.
Kelle aldılar.
Oha 462.
2'ye 2 3 vurdu.
Son anda yaptım ha. O eğildi lan son anda.
Yusufcaniimoo.
Ne var? Yusufcan diyemiyorum mu oğlum? O benim kanalımın ismi. Araba kanalında FIFA oynuyoruz. Çok mantıklı. Mal gibi ıskalıyorum.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Vur oğlum ya. Arkadaşlar size de öneririm.
Aa Yusuf. Yusuf ne yapıyorsun aşağıda? Ay Yusuf bu. Ama takma adı olduğu için. Ya böyle iş olamaz kardeşim. Hepsini ıskalıyorum.
Düşman görüldü.
Duvar arkası vurdum. Kolunu vurdum dışarıdan.
10'a 15 yeniliyorsunuz oğlum. Ben onu
Hı hı.
7. En üst katta adamı gördüm. Şu an bende sıra.
Tamam.
Head there.
Amanın kelle. Kelle. Oha nereden vurdu belli değil ki.
Arkadaşlar öbür videoda Minecraft videosu olacak.
Hayır kim dedi? Abi nasıl? Nereden vuruyor ki adam? Aşağıda mı?
Göremedim. Göremedim.
Aşağıdalar aşağıda.
En üstte, en üstte.
Abi aşağı diyorum aşağıda yukarıda.
Kanka seni vurdu. Ay seni vuranı vurdu.
Aa sen de öpüldün. Seni de öptüler.
Göremedi kimseden fayda. Hadi dört dedi bana.
Adamın kolunu vurdum.
Kolunu nasıl vurdu?
Duvardan çıkıyor. Öyle bir kolsuz olamam. Yat yere yat.
Yusuf sen kaçıncı kattasın?
En yukarıda. Vurdum ama gene de. Kanka alıyorlar. 40'ta bitiyor zaten de. Kelle diyeceğim de.
34'e 20'yiz oğlum ya.
Oğlum biz iki kişi 3, 4 kişi savaşıyoruz. 3 numara savaşmıyor ki. Oğlum 12 dakikadan kaç megabayt oğlum?
Yusuf sen neredesin?
Abi adam bug yapmış orada.
Kar 98 var.
Abi adam bug yapmış. Nasıl görüyor bizi?
Ah be yenildi.
Ya oğlum adam bug yapmış duvara kendini.
Adama bak. Bu ne lan?
Oğlum ben sende nasıl gözüküyor lan? Efe. Kapatıyorum artık, yeter. Yeter. Yüklemesi var.